Oldu. Böyle bir dönemde e, şeker fabrikası, Malatya Şeker Fabrikası'nın açılış törenine dün katıldık. Orada e, küspe fiyatlarının veya e, pancar e, kuyruğunun e, başka kişilere e, verilmemesi için biz e, taleplerde bulunduk. E, geçenlerde e, şeker fabrikası müdürümüz dedi ki biz e, pancar kuyruğunu ihale yapacağız. Biz de dedik ya ihale etmeyin. Yani ihale ederseniz başkalarının eline geçiyor. Bu art niyetlilerin eline geçiyor. Müdürümüz tamam dedi, biz ihale yapacağız. Biz de dedik fiyat yükselmesin diye biz de gittik ihaleye girdik. Fakat e, ihaleyi üç yüz liradan belirlemişlerdi. Adamın birisi geldi altı yüz lira fiyat vererek e, ihaleyi aldı. Bu şahıslar altı yüz liraya aldığı kuyruğu nereden bakarsan bir milyonun üzerinde sat, satıyorlar. Veya başka e, ülkelere, yani Suriye'ye, Irak'a, Kuzey Irak'a, o bölgelere gönderiyorlar. Bizim Malatya'da yani talep var, sıkıntılar var, yem fiyatları zaten sıkıntılı. Böyle bir dönemde öyle kişilerin eline geçmesin diye biz de dün Şeker Sendikası e, Genel Başkanı vardı. E, Türk Şeker'in Genel Müdürü vardı. E, bürokratlar vardı. Biz de burada taleplerimizi dile getirdik.